Merhaba arkadaşlar. Bugün acil yayınlarından beğendiğim iki trigonometri sorusunu çözeceğim sizlere. İlk soruyla başlayalım. Dik koordinat sisteminde A ikiye sıfır noktası veriliyor. Taralı üçgenin x eşittir iki y doğrusuna göre simetri alındığında A noktasının yeni yeri A üssü oluyor diyor arkadaşlar. Şimdi A üssüyü bulalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi x eşittir iki y doğrusu bu. Bunun simetrini aldığımız zaman normalde x eşittir y doğrusu nasıl olacak arkadaşlar? Şu şekilde olacak. Fakat y eşittir x bölü iki doğrusu daha aşağıda kalacak arkadaşlar bildiğiniz üzere. Bu yüzden normalde y eşittir x doğrusu olsaydı arkadaşlar simetrini aldığımız zaman buraya gelecekti. Tam y üzerine gelecekti. Fakat y eşittir x bölü iki olduğu için daha geriye gelecek. Şöyle bir noktaya gelecek arkadaşlar. Tabii katladığımız için açılar da birbirine eşit olacak. Alfa dersek burası da alfa olacak arkadaşlar. Şuraya da e, teta diyelim. Bize A noktasının yeni yeri, A noktasının yeri, yeni yeri A üssü olacak demişti. Şimdi devam edelim. Buna göre kotanjant C O A üssü kaçtır diyor arkadaşlar. Kotanjant C O A üssü, yani şurayı bize kotanjant teta istiyor arkadaşlar. Arkadaşlar teta'yı farklı bir şekilde de yazabiliriz. Gördüğünüz gibi hepsi doksan olacak. Teta yerine doksan eksi iki alfa da yazabiliriz arkadaşlar. Yani bizden aynı şekilde doksan eksi iki alfa açısı da isteniyor. E, bu neye eşit? Kotanjant e, doksan yani birinci bölgede artıydı arkadaşlar. Bu da bir de doksan olduğu için değiştiriyordu. Tanjant oluyordu. Tanjant iki alfaya dönüşüyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Ee, burada bildiğimiz başka bir şey var mı arkadaşlar? Buradan tanjant alfayı bulabiliriz arkadaşlar. iki burası. Tüm uzunluk iki. Ee, x yerine iki yazdığımız zaman, x yerine iki yazdığımız zaman y bir, yani şu uzunluk bir oluyor arkadaşlar. Buradan tanjant alfa bir bölü iki. Tanjant alfayı da bulduğumuza göre bizden istenilen ifadeyi kolay bir şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Nasıl bulacağız? Tanjant iki alfa dediğimiz şey iki tanjant alfa bölü bir eksi tan kare alfaydı arkadaşlar. Bu da iki çarpı tanjant alfa bir bölü iki idi. Bölü bir eksi bir bölü dört arkadaşlar. bir bölü ikinin karesi. Buradan da bir bölü üç bölü dört yani dört bölü üç çıktı cevabımız arkadaşlar. Sıradaki bir diğer güzel sorumuza geldik arkadaşlar. Aşağıda bir düzlem aynadaki ışık yansıması gösterilmiştir. A noktasından ışık kaynağından çıkan ışık B noktasındaki aynaya çarparak C noktasındaki alıcıya ulaşmıştır. B D ışını düzlem aynanın normalidir diyor arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere optikten de ışın geldiği açıyla yansır. Yani burası alfa ise burası da alfa arkadaşlar. Aynı şekilde teta ise şu açıda teta olacak. Işık düzlem aynaya geldiği açıyla yansımaktadır ve düzlem aynanın normali aynaya diktir diyor. A B beş birimmiş. Kosinüs A B C yani kosinüs iki alfa bize bir bölü beş olarak verilmiş.
Olduğuna göre ışık kaynağı ile B D, B D normali arasındaki uzaklık ne kadardır diyor. Yani ışık kaynağı ile B D arasındaki uzaklık burası oluyor arkadaşlar. Buraya x dersek. Şimdi biz bu x'i nasıl bulabiliriz? Arkadaşlar burada e, sinüs uygularsak sinüs alfa x bölü beşe eşit bildiğiniz gibi. Yani buradan bize sinüs alfa gerekiyor. Bizim elimizde kosinüs iki alfa var. Bunu nasıl dönüştürebiliriz? Şu şekilde. Kosinüs iki alfa dediğimiz şey bir eksi iki sin kare alfaydı. Bu da bir bölü beşe eşit. Ee, sini bir tarafa bir bölü beşi bu tarafa atarsak arkadaşlar iki sin kare alfa sin kare alfa eşittir e, dört bölü beş oluyor. Buradan da ikiye sadeleştirirsek sin kare alfa iki bölü beş çıktı arkadaşlar. Buradan da sinüs alfa kök içinde iki bölü beş. Buradan e, üçgende yerine yazarsak sinüs alfa ne demiştik? X bölü beş arkadaşlar. Ne eşitti? Kök içinde kök iki bölü kök beşe eşitti arkadaşlar. Buradan her tarafı kök beşe sadeleştirirsek arkadaşlar bu bildiğiniz üzere kök beş çarpı kök beş, yani burada kök beş kaldı. Buradan da x kök beş çarpı kök ikiden x eşittir kök on bulundu arkadaşlar. Yani cevabımız kök on. Ee, sorular bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğim soruları sizlerle paylaşmaya çalıştım. Soruları beğendiyseniz videoyu beğenip bana abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere.